Evet, selam, merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine bir Nintendo Switch videosuyla da beraberiz. Özellikle Nintendo Switch videoları bu kanalda en çok sevilen seri olduğundan dolayı bence mutlusunuzdur siz de. Bir Switch videosu atsam bile altına daha fazla Nintendo Switch videosu gelsin gibisinden yorumlar geliyor ve bu hala olmaya devam ediyor. Bunu önceki videolarda söylemiştim. Hatta bunu söylediğimden dolayı daha da fazla bu yorumlar gelmeye başladı. Keşke bu Nintendo Switch videosu çek diyen arkadaşlar bana Nintendo Switch ile ilgili video fikirleri falan da verse. Normalde ben de Nintendo Switch videosunu daha sık atmak isterim ama fikir gelmiyor. Bu arada kısa bir araya giriyorum. Benim Nintendo Switch'teki arkadaş kodum şu, şuraya koydum Nintendo Switch'teki arkadaş kodumu. Buradan bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Benim oynamış olduğum oyunlara bakabilirsiniz. Bir de Nintendo Switch'in online altyapısı çok iyi sayılmaz. Ama arada böyle Splatoon'a falan filan giriyorum. Belki sizlerle de beraber birkaç tane maç oynayabiliriz. Bilmiyorum. Size kalmış, arkadaşlık isteği yollayabilirsiniz. Neyse, sonunda Nintendo Switch ile ilgili çekilebilecek bir tane video fikri bulmuştum. Bu video fikrinde nasıl uygun fiyata Nintendo Switch alınır veya Nintendo Switch'e maksimum ne kadar para verilmeli gibisinden bir video olacaktı. Bu video fikri aklıma şöyle geldi. Biliyorsunuz koronadan dolayı şu an çok detaylı bir şekilde anlatmayacağım ama fiyatlar bayağı uçmuş durumda. Yani koronadan önce yaklaşık bir tane Nintendo Switch'in A V M mağazalarındaki fiyatı dört bin lira civarı bir şeyken şu an beş bin üç yüz lira olmuş. Gerçekten inanılmaz bir fiyat artışı var. Ve garip bir şekilde insanlar şöyle bir tane Nintendo Switch'e bu kadar fazla para veriyor. Yani bana kalırsa kesinlikle bir Nintendo Switch beş bin üç yüz lira etmez. Hatta ben de zamanında yaklaşık iki yıl önce falan, hani iki yıl önceki dolar kuru ve iki yıl önceki durumlarla şu anki durumları karşılaştırma diyecek olanlarınız varsa bile ben ama yine de söylüyorum. iki yıl önce ben şu arkamda görmüş olduğunuz Nintendo Switch'i vergiler, kargo, her şey dahil bin sekiz yüz liraya Amazon'dan sipariş etmiştim. Tam iki yıl önceki zaman ve şu anki zaman arasında belli bir fiyat farkı olur ama bu fiyat farkının yaklaşık dört bin lira olması gerçekten uçuk miktarlar bana kalırsa. İşte ondan dolayı da böyle bir video çekme gerekliliğinde bulunmuştum. Çünkü şu an YouTube Türkiye'de bu konuyla ilgili herhangi bir tane video bulunmuyordu. Ben de hani madem Switch videoları bu kadar çok seviliyor, hem de insanların çok daha uygun fiyatlarına Nintendo Switch alabileceğini göstermek için bu videoyu çekmeye karar verdim ve bundan dolayı da internet piyasalarını falan biraz araştırmaya başlamıştım. Gerek A V M mağazaları, gerek işte spotçular, yurt dışına konsol getirip satan spotçular, gerek de ikinci el piyasasını biraz araştırdım. Hatta ikinci el piyasasını araştırırken satıcılarla beraber işte biraz pazarlık falan da yaptım. Ondan size bulabilmiş olduğum en uygun fiyatları falan da bu videoda söyleyeceğim ilerleyen kısımlarında. Neyse ama bu videonun ana konularından bir tanesi de şu elimdeki cihaz. Videomuzun onur konuğu Nintendo Switch. Benim halihazırda bir tane Nintendo Switch'im yok muydu diye soracak olursanız evet var. Hatta şu an arkada bile belki onu görüyor olabilirsiniz. Bu Nintendo Switch alma sebebim de şuydu aslında. Yani çok tesadüf olmuştu. Ben sadece bu videoyu bir Nintendo Switch size göstermeden bilgi odaklı, teoriden ibaret bir şekilde anlatacaktım. Yani uygun fiyata nasıl Switch bulabileceğinizi sadece anlatacaktım gibisinden bir şey olacaktı. Tam böyle bu videoyu çekmek için internet araştırmaya başlamıştım. Yani yüksek ihtimal hayattaki şansımın yüzde doksanını burada kullandım diyebilirim. Tam böyle sahibine de birkaç saat önce bir tane Nintendo Switch ilanı yüklenmişti. İkinci el bir ilandı ve ama şöyle bir şey vardı, bu ilan özelliği şuydu. Ben yaklaşık üç yıldır falan bu Nintendo Switch piyasasını takip ediyorum ve benim bu yıl üç yıl içerisinde görmüş olduğum en iyi, en uygun fiyatlı olan İkinci Nintendo Switch ilanıydı. Birinci ne diye soracak olursanız konular biraz birbirinin içine girmeye başladı ama yine de söyleyeyim. Nintendo Switch çıkalı altı ay olduğunda falan ben de işte, işte bir Nintendo Switch falan istiyordum. Ailemi ikna etmeye çalışıyordum. Edebildim mi diye soracak olursanız o zaman edemedim. Bir yıl sonra ikna etmeyi başardım. Ve o Nintendo Switch'i Nintendo Switch almadan bir yıl önce istemiş olduğumdan dolayı piyasayı yine araştırıyordum ve fiyatı söyleyeceğim şimdi, bayağı şaşıracaksınız. Yüksek ihtimalle bir tane Nintendo Switch görmüştüm. Yaklaşık iki üç ay gibi bir süre kullanılmıştı. Nintendo Switch'in tüm setleri duruyordu. Kutusu falan her şey duruyordu. Sadece şu kenarında küçük bir tane çizik vardı. Hani çizik ekranda böyle bir santimlik pembe bir çizik vardı. Bir de o Nintendo Switch'in fiyatı bu arada bütün set için geçerli. Bu içinde doku var, grib'i var, Nintendo Switch'i var, şu yandaki Joy-Con'ları var, asar şarj adaptörü var, H D M I kablosu falan var. Bildiğiniz normal bir setin fiyatı yedi yüz liraydı. Bir de içerisinde Zelda, Splatoon gibi oyunlar falan vardı ve bu oyunların fiyatını konsoldan çıkardığınız vakitte konsol yaklaşık üç yüz liraya denk geliyordu. Evet, şaka gibi bir fiyat ve ben bunu kaçırdım. E tabi o zaman dolar düşüktü, vergiler o kadar yüksek değildi falan. O fiyatlar yani o zaman bile çok mümkün bir fiyat değildi. Ama şu ana göre çok daha muhtemel görünmesi birazcık daha yüksek olan bir ihtimaldi. Öyle bir fiyat görmek, ben de yani görmüş olduğum en iyi ikinci fiyatı gördüğümde duramadım, hızımı alamadım diyebilirim. Satıcıyla konuştum, biraz pazarlık falan yaptım. Neyse o kısımları zaten videonun ilerleyen kısımları daha net, daha detaylı bir şekilde anlatacağım ve sonuç olarak bu Switch'i almış oldum ve bu videoda yani sonuç olarak sadece teoriden ibaret bir şey anlatmayacağım. Size nasıl uygun fiyatı Switch alabileceğinizi sadece sözler olarak söyleyebileceğim. Aynı zamanda elimde. Neyse işte sonuç olarak yararlı bir video olacağını düşünüyorum. En başta size Nintendo Switch'in nereden alınmayacağı hakkında biraz konuşmak istiyorum. Dediğim gibi ben piyasayı araştırmıştım bu videoyu çekmeden önce. Şimdi piyasayı araştırdığımda farklı farklı yerlerden fiyat aldım. Bunun içerisinde A V M mağazaları var, spotçular var. Bir de ikinci el pazarı yer alıyor. Buradaki fiyatları biraz karşılaştıracağız. Hani fiyatların ne kadar olmuş olduğunu tablolarla size göstereceğim. Daha net bir şekilde aynı Switch'in nerede daha pahalı, nerede daha uygun fiyatlı olduğunu görebileceksiniz. Ondan dolayı ben size bir fiyatları söylemekle başlayayım. En başta nereden Switch alınmazdı da başlayalım bir. Evet, A V M'deki teknolojik marketler. Bunu çoğunuz biliyordur ama bilmeyenler vardır diye yine de söylüyorum. Biliyorsunuz genelde bu A V M'deki teknolojik marketlerdeki herhangi bir ürünün fiyatı normal piyasa fiyatından birazcık daha yüksek oluyor. Mesela aynı ürünü internetten alırsanız veya başka bir spotçudan falan alırsanız çok da uygun bir fiyata alabiliyorsunuz. Yani yüzde yüz bunu yapabilirsiniz demiyorum ama yüzde doksan tüm ürünler A V M'deki teknolojik mağazalarda çok daha pahalıya satılıyor. Birincisi bana kalırsa A V M'deki teknolojik marketlerden şu an isim falan vermiyorum. Bir de kırtasiye var. Siz anladınız bence neden bahsetmiş olduğumu. Eğer isim falan verirsem işte bir biraz sorun çıkabilir işte satışlarımızı engellediğim gibisinden. O yüzden kesinlikle isim vermeyeceğim bu videonun içerisinde. A V M'lerdeki hepimizin bilmiş olduğu teknolojik marketlerdeki normal Nintendo Switch V iki yani şarjı uzun giden Nintendo Switch'in fiyatı beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Nintendo Switch Lite'ın fiyatı da üç bin beş yüz T L. Şimdi bir de internet alışveriş sitelerindeki Nintendo Switch fiyatlarından size bahsedecek olursam buradaki fiyatlarda yani bu söyleyeceğim fiyatlar benim o internet sitelerinde bulabilmiş olduğum en düşük Nintendo Switch fiyatları. Normal Nintendo Switch'in fiyatı dört bin iki yüz lira. Yine bu bahsetmiş olduğum Nintendo Switch sıfır V iki yani şarjı uzun süre giden model Nintendo Switch Lite'ın fiyatı da üç bin T L. Yine burada işte sıfır bir Nintendo Switch zaten anlamışsınızdır. Şu an bahsetmiş olduğum tüm Nintendo Switch'ler sıfır Nintendo Switch'ler. Aslında burada bile fiyatlar bayağı bir fark etmeye başladığını söyleyebilirim. Yaklaşık sekiz yüz liralık bir tane fark yer alıyor bu A V M mağazaları ve internet sitelerindeki fiyatlarda.
Ama bana kalırsa yine de internet sitelerinden Nintendo Switch almayın. Çünkü çok daha uyguna sıfır bir Nintendo Switch alabileceğiniz bir yer bulunuyor. Bu yerler neresi diye soracak olursanız burası da spotçular. Spotçuları çoğunuz aslında biliyordur. Özellikle de bu oyun sektörüyle ilgilenenler. Spotçuların özelliği şu oluyor. Konsolları yurt dışından getiriyorlar. Üzerine küçük bir miktar kar ekleyerek Türkiye'de bu konsolları satmaya çalışıyorlar. Genel olarak spotçular bu şekilde oluyor. Ve bundan dolayı da A V M'deki teknolojik mağazalardan ve internet sitelerinden çok da uygun fiyatlara Nintendo Switch gibi konsolları falan bu spotçularda görebiliyoruz. Bu spotçulardaki fiyatlardan yine size bahsedecek olursam ne söyleyeceğim fiyatlar içinde şu geçerli söyleyeceğim konsollar sıfır konsollar ve bu bulabilmiş olduğum fiyatlar piyasadaki en uygun fiyatlar. Yani spotçularda bulmuş olduğum en uygun fiyat bu. Normal kırmızı kutulu V iki şarjı uzun süre giden Nintendo Switch'in buradaki fiyatı üç bin altı yüz lirayken Nintendo Switch Lite'ın buradaki fiyatı iki bin altı yüz lira. Evet, tabloyu zaten net bir şekilde görmüşsünüzdür. Sonuç olarak ne olmuş oldu? Aynı Nintendo Switch'i A V M mağazalarından almak yerine spotçulardan alarak yaklaşık iki bin lira daha uygun bir fiyata Nintendo Switch alabiliyorsunuz. Bu arada bu videoda bahsetmiş olduğum tüm yerlerden ben daha önce sorunsuz bir şekilde alışveriş yaptım. Gerek A V M mağazaları, gerek internet siteleri, gerek de şu bahsetmiş olduğum spotçu. Hatta bu spotçunun satmış olduğu Nintendo Switch'in ilanını şu an açıklama bölümüne link olarak koydum. Bu kesinlikle bir sponsorlu video falan değil. Sadece burada size daha uygun fiyatın Nintendo Switch bulabileceğinizi anlatmak için söylüyorum. Belki aranızda ilgilenenler vardır ve bunu Nintendo Switch almak istiyordur diye açıklama linkini koymuş olduğum spotçudan ben daha önce sorunsuz bir şekilde alışveriş yaptım. Hatta benim çok yakın bir tane arkadaşım buradan yaklaşık iki üç yıl önce kendine bir tane Nintendo Switch almıştı. O da şu an sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Yani buradan alışveriş yaparsanız kesinlikle bir sorun çıkma gibi olasılığı yok. yüzde yüz güvenebilirsiniz diyorum. Buradan da bedava reklamı yapmış oluyorum. Evet, çok güzel. Neyse, bu bahsetmiş olduğum fiyatlar yine de size yüksek geliyorsa daha uygun fiyatını Nintendo Switch bulabileceğiniz bir tane pazar yeri oluyor. Bu pazar ne diye soracak olursanız çoğunuz tahmin ediyordur, yüksek ihtimalle ikinci el pazarı. İkinci el alışveriş yapabilmeniz için birkaç tane site bulunuyor. Şu an bu sitelerin adını böyle kısaca bir sayacağım. Sonuçta en uygun fiyatı buradan bulabileceğinizi söylediğimden dolayı, aslında bu mağazada övmüş, övmüş olduğumdan dolayı bence isim verebilirim aslında. Yani sorun çıkacağını düşünmüyorum. Neyse, bu siteler sahibinden Letgo, Zebra Mobi'de, Facebook'taki Nintendo Switch gruplarından alışveriş yapabilirsiniz ikinci el olarak. Biraz önce size isimlerini söylemiş olduğum ikinci el sitelerindeki Nintendo Switch fiyatlarından da size bahsetmek istiyorum. Bu arada bu söyleyecek olduğum ve işte söylemiş olduğum yerlerdeki Nintendo Switch ilanlarının yüzde doksanı ikinci el ilanlar oluşturuyor. Bu arada bahsedecek olduğum fiyatlardan çok daha uygun fiyatları ve çok daha pahalı fiyatlara Nintendo Switch bulabilirsiniz. Ben bulabilmiş olduğum en uygun fiyatları size bu videoda söylemek istiyorum. Sonuç olarak burada satış yapan kişilerin yüzde doksanı bireysel satışları olduğundan dolayı ve ellerinde bir tane ürün olduğundan dolayı işte fiyatlar sürekli değişiyor. Yani benim söylemiş olduğum fiyatı siz şu an bulamayabilirsiniz veya daha uygun bir fiyat veya, veya daha pahalı bir fiyat görebilirsiniz. Bu normal şeyler ama size şöyle bir tavsiye vereyim. İkinci el bir Nintendo Switch almak istiyorsanız bu girmiş olduğunuz internet sitelerindeki en yeni ilanlara bakın. Genelde eski ilanlar fiyatı yüksek olduğundan dolayı veya bir tane sorun olduğundan dolayı satılmamış olan ilanlar oluyor. En yeni ilanlara bakarsanız en uygun fiyatları bulma şansınız çok daha yüksek oluyor. Çünkü çok uygun fiyatta bir tane ilan yayınlandığı gibi çok kısa bir sürede satılır. Ondan dolayı ikinci el bir Nintendo Switch almak istiyorsanız, yani çok uygun fiyata Nintendo Switch almak istiyorsanız aynı benim gibi bu videoda almış olduğum gibi bu ikinci el alışveriş sitelerindeki en yeni ilanlara bakmanızı öneririm. Neyse, ben de bu fiyatları dediğim gibi söylemiş olduğum taktikle beraber buldum. İkinci el sitelerindeki en yeni ilanlara bakarak şimdi size Nintendo Switch fiyatlarını söylüyorum.
Bu arada söyleyeceğim fiyatların hepsi ikinci el Nintendo Switch fiyatları. Şimdi fiyatları söylemekle başlıyorum. Normal kırmızı kutulu yani V iki şarjı uzun süre giden Nintendo Switch'in fiyatı burada ortalamada iki bin sekiz yüz lira ve iki bin yedi yüz lira civarı bir fiyata bulabiliyorsunuz gerçekten güzel bir araştırmayla. Sonra birinci nesil Nintendo Switch yani şarjı ikinci nesil Nintendo Switch'e göre daha az giden Nintendo Switch'in fiyatı burada da iki bin iki yüz lira civarında bulabiliyorsunuz. Nintendo Switch Lite için size göstermek herhangi bir ilan bulamadım. Şu anki benim işte araştırmış olduğum dönem içerisinde uygun fiyatlı bir tane Nintendo Switch Lite ilanına denk gelmedim ama bana kalırsa daha önceden bu fiyatlara denk gelmiştim. bin yedi yüz lira civarında da Nintendo Switch Lite bulabiliyorsunuz bu ikinci el sitelerinden. Evet, fiyatları gördünüz. Gerçekten arada inanılmaz bir fiyat farkı var. Yani bir A V M mağazasındaki Nintendo Switch'in fiyatı beş bin üç yüz lirayken bulabileceğiniz en uygun fiyatlı ikinci el Nintendo Switch'lerin fiyatlarından bir tanesi de iki bin iki yüz lira. Arada neredeyse hatta iki katından da daha fazla bir fark bulunuyor. Çok büyük bir fark. Bir Nintendo Switch almak yerine iki tane Nintendo Switch alabiliyorsunuz gibi düşünün bu olayı. Arada böyle benim videolarımın altına gelen yorumlarda, hatta başka Nintendo Switch videoları çeken insanların yo- videosunun yorumlarının altında da görüyorum böyle yorumlar. Nintendo Switch almak istiyorum, fiyatları çok pahalı. Nereden daha uygun fiyata bulabilirim ya da kaç liraya alırsam gerçekten iyi bir fiyata almış olurum gibisinden yorumlar görüyorum. Bu videoda bence o soruları açıklamıştır ve o soruları ışık tutmuştur diye düşünüyorum. Dediğim gibi bulabileceğiniz en uygun fiyatlı Nintendo Switch fiyatları ikinci el sitelerindeki Nintendo Switch ilanları falan işte. Orada biraz araştırma yaparsanız gerçekten size benim gibi olmasın. Yani bu görmüş olduğum gerçekten inanılmaz uygun fiyatlı bir tane Nintendo Switch ilanıydı. Hani bu kadar büyük bir fark olmasa bile siz de gerçekten uygun fiyatlara Nintendo Switch alabilirsiniz. Peki bana şöyle bir soru soracak olursanız, biz kaç liraya Nintendo Switch alırsak gerçekten çok iyi bir fiyata Nintendo Switch almış oluruz ve gerçekten uygun bir fiyata bu Nintendo Switch'i getirtmiş oluruz diye soracak olursanız, ben de size bu ikinci el pazarından yola çıkarak şöyle bir tane fiyat söylüyorum. Nintendo Switch V iki versiyonu yani kırmızı kutulu işte pil daha uzun süre giden versiyonu için iki bin yedi yüz liradan daha ucuz bir fiyata o Nintendo Switch alırsanız gerçekten çok uygun bir fiyata almış olursunuz. Bir de Nintendo Switch'in V bir versiyonu için konuşacak olursak, yani şarjı birazcık daha az giden versiyonu için konuşacak olursak, o Nintendo Switch'te iki bin üç yüz liradan daha ucuz alabilirsiniz. Çok uygun ve çok iyi bir fiyata almış olursunuz. Bir de Nintendo Switch Lite'e gelelim. Nintendo Switch Lite'ı da bin yedi yüz liradan daha az bir fiyata alırsanız gerçekten uygun bir fiyata getirtmiş olursunuz. Ben size böyle bir tablo vermiş oldum. Özellikle de aranızda Nintendo Switch almak isteyen arkadaşlar varsa ve bütçesi çok fazla olmayan arkadaşlar varsa bu söylemiş olduğum fiyatları bence bir yere kaydedin. Bu fiyatlardan daha uygun fiyatlara Nintendo Switch bulabilirsiniz. Gerçekten çok iyi bir fiyata Nintendo Switch almış olursunuz diyorum ve Nintendo Switch ucuza nereden alınır ve Nintendo Switch kaç liraya alırsak gerçekten iyi bir alışveriş yapmış oluruz sorusunu burada yanıtlamış oluyorum. Ve şu gerçekten uygun fiyata almış olduğum Nintendo Switch'i size göstermekle videoya devam etmek istiyorum. Evet, video kapağında gördüğünüz gibi gerçekten şaka falan yok. Bu Nintendo Switch'i ben bin üç yüz liraya aldım. Aslında bin üç yüz elliye aldım ama video kapağında böyle birazcık daha akılda kalıcı olsun diye bin üç yüz lira yazdım. O elli liralık farklı çok umursamazsınız diye düşünüyorum. Bu arada bu Nintendo Switch şöyle tek olarak geliyor. Yanında herhangi bir şekilde bir dock, H D M I kablosu, şarj aleti veya şu arkamda görmüş olduğunuz Nintendo Switch'in şu Joy-Con'larına takılmış olduğu griplerden bulunmuyordu. Dümdüz şu an ekranda görmüş olduğunuz haliyle ben de bu Nintendo Switch'i almış bulundum. Peki benim bir tane Nintendo Switch'im vardı. Hatta onu da şöyle bir getireyim buraya.
Evet, şöyle getirdim kendisini, ben beyazla kaplamıştım, yoksa beyaz versiyonu satılmıyor. O şekilde yani şu an elimde bir tane Nintendo Switch varken bunu neden aldığımı size bir de anlatacak olursam. Şimdi dediğim gibi ben bu videoyu çekmek için yani nasıl ucuz uygun fiyata Nintendo Switch alınır, Nintendo Switch kaç liraya alırsak uygun fiyata ve çok iyi bir fiyata almış oluruz videosunu çekmek için piyasayı araştırıyordum. Ve internette bu Nintendo Switch piyasasını araştırırken gezinirken dediğim gibi biraz önce söylemiştim, bu da bu Nintendo Switch ilanına denk geldim. Ben de bu videoda hem bu Nintendo Switch'i göstermek için hem de belki ileride al, alsat yaparım veya başka bir konsola veya başka bir cihaza takaslarım diye bu Nintendo Switch'i almaya karar verdim. Bence her iki açıdan da gerçekten güzel oldu. Sonuç olarak size bunu gerçekten deneyimlemiş olduğum bir şeyin üzerinden yola çıkarak anlattım. Hani size nereden çok daha uygun fiyatı Nintendo Switch alabileceğinizi söyledim ama bunun yanında söylemiş olduğum şeylerin gerçekten doğru olmuş olduğunu ve sizin de bu fiyatlara Nintendo Switch bulabileceğinizi bence şu an kanıt olarak göstermiş oldum. Ben belki bu Nintendo Switch piyasalarının fiyatlarının birazcık da artmış olduğu zamanlarda bu Nintendo Switch'in yanına bir de dock bir de grip alıp seti tamamlayıp üzerine de bir miktar kar koyup satabilirim ve dediğim gibi başka bir cihaza takaslayabilirim. Neyse, kısa bir sürede olsa bu Nintendo Switch bende kalacak. Şu an elimde iki tane Nintendo Switch olduğundan dolayı benim aklıma herhangi bir video fikri gelmedi. Yani ben de tam olarak bilmiyorum. Belki sizin aklınıza bu iki tane Nintendo Switch ile ilgili çekilebilecek bir tane video fikri gelirse yorumlara yazabilirsiniz. Tam o şekilde size bir de şu Nintendo Switch'i göstermekle başlayacak olursam şu an hatta analogların üzerine görüyorsunuz. Bunların üzerinde analog koruyucu yer alıyor. Bu Nintendo Switch üzerinde analog koruyucuyla beraber gelmiyordu. Yani şu şekilde geliyordu. Şöyle bunları da bir tekrardan çıkarayım. Ben bu analogların Nintendo Switch'in bende olmuş olduğu süre içerisinde herhangi bir zarar gelmesin, bir sorun olmasın diye Nintendo Switch'in analoglarına analog koruyucuyu taktım. Nintendo Switch şöyle arkasında da görüyorsunuzdur. Şöyle odakladıysa iki bin on dokuz model bir tane Nintendo Switch. Bu arada iki bin on dokuz modelden kastım Nintendo Switch'in şarjı uzun giden o versiyonu değil. Yani iki bin on dokuzun başlarında üretilmiş olan bir tane Nintendo Switch. O yüzden şarjı az giden versiyonu yine elimdeki Nintendo Switch'te. Neyse, analoglardan bahsediyorduk. Ne ara Nintendo Switch'in işte versiyonuna falan filan geldim ben de bilmiyorum. Şöyle analogları görüyorsunuz. Gerçekten temiz kullanılmış. Da benim Nintendo Switch'in analoglarından bile daha iyi durumda diyebilirim. Böyle analogların üzerinde kesinlikle bir tane soyulma yoktu. Gerçekten sapasağlam duruyordu. Aynı şey şu diğer Nintendo Switch'in Joy-Con'un üzerindeki analog için de geçerli. Hiçbir tuşun basmama gibi bir tane sorun yok. Bütün tuşları sorunsuz bir şekilde çalışıyordu. Aynı şey bunlar için de geçerli. Ekranda bir de şöyle cam koruyucu var. Bunu görmüşsünüz herhalde. Nintendo Switch'i aldıysanız kesinlikle o Nintendo Switch'in ekranına cam koruması takmanız gerekiyor. En azından bilinçli bir kullanıcıysanız. Çünkü Nintendo Switch'in şöyle bir tane sorunu bulunuyor. Gerçekten burada biraz Nintendo'yu sövecek olabilirim ama Nintendo Switch'lerin ekranı acayip dandik. Hani dandikliğin çabuk çizilmesini, anahtar değdiği an çizilmesini geçin. Nintendo Switch'in şu arkamda görmüş olduğunuz dock, hatta şurada da gerçeği var. Onu düşünün, içine Nintendo Switch takarken yani Nintendo Switch kutusundan çıkan bir şey onu. Yani Nintendo'nun da kendi üretmiş olduğu bir şey. Nintendo Switch'in dokuna takarken bile ekranı çiziliyor Nintendo Switch'in. Bu gerçekten saçma bir durum. Şu an bu Nintendo Switch'in arkasında neredeyse hiçbir çizik bulunmuyor. Bunun sebeplerinden bir tanesi de zaten bana satan kişide de Nintendo Switch'in doku bulunmuyordu. Sadece bu cihaz vardı elinde. Sadece bu cihazı da satıyordu. Doku olmadan kullandığından dolayı ne arkasında ne de önünde doğru düzgün çizik bulunmuyor.
Üstelik üzerinde cam koruma olmasına rağmen çizik yok diyebilirim. Gerçekten acayip temiz bir şekilde kullanılmış bir Nintendo Switch'ti. İşte bunları şöyle çıkartıp herhangi bir sorun olmadan da aynı şekilde bakın şöyle ışıkları da yanıyor görüyorsunuz. Sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yine bunların bataryası falan da ölü değil. Zaten iki bin on dokuz model olan bir Nintendo Switch olduğundan dolayı neredeyse bir yıl bile kullanılmamış. Şöyle bu Nintendo Switch almadan önce tabii ki bazı şeyleri kontrol ettim. Mesela bu kontrol etmiş olduğum şeylerin arasında Nintendo Switch'in şurada bir tane kartuş okuyucusu bulunuyor. Bu kartuş okuyucusu da sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Hatta şöyle kapağı da sağlam bir şekilde duruyor. Aynı şekilde yan tarafta bir tane kulaklık girişi bulunuyor. Bu kulaklık işte sorunsuz bir şekilde çalışıyordu. Yine en önemli yerlerden birine geldik, tabii ki şarj soketine. Şarj soketinde de herhangi bir işte çarpma, eğilme, bozulma, erime gibi bir tane sorun da yoktu. Yani tek sorun olarak şunu söyleyebilirim. Bu da sorun olarak bile geçmiyordur hatta. Şöyle Nintendo Switch'in Joy-Con'ların üzeri mat bir tane yüzeyle kaplı. Siz bu Joy-Con'ları kullana kullana bu mat yüzey birazcık daha parlak yüzeye doğru kayıyor. Yüksek ihtimalle bunu kamerada bile gösteremeyebilirim. Bakın şu kısımları görüyor musunuz? Şu kısımlar, sadece şu kısımlar. Şuradaki köşe dönüş kısımları birazcık daha parlak yüzeye doğru kaymış durumda. Aynı şey bakın şurası için de geçerli. Bunun sebebi de Nintendo Switch'i elde kullanırken eliniz falan terliyor ve işte terlemese bile eliniz buraya bir süre temas ettikten sonra mat yüzey birazcık daha parlak yüzeye doğru kayıyor. Yani bu kadar. Sorun diyebileceğim tek şey bu. Bu da sorun bile sayılmaz bana kalırsa. Yani Nintendo Switch, yani Nintendo Switch Lite'ın, yani şu an bu görmüş olduğunuz cihazdan daha ucuz olan cihazın kenarları çıkamayan versiyonunun ikinci el fiyatları bile bin yedi yüz sularındayken benim bu Nintendo Switch'i bin üç yüz elli liraya almam bence mükemmel bir fiyat. Sadece şey olsa çok güzel olabilirdi aslında, bu Nintendo Switch kutusu bulunmuş olsaydı beraber yeni bir kutu açılımı videosu daha çekebilirdik. Sonuçta iki yıl önce Nintendo Switch kutu açılımı videosunu çekmiştim en son. Ve hani o iki yıl önceki kalitem ve şu anki video kalitem arasında bayağı dağlar kadar bir fark bulunuyor. O açıdan kutusu olsaydı güzel olabilirdi. Ama dediğim gibi sadece elimdeki cihazı şu an görmüş olduğunuz durumdayken aldım, yanına hiçbir aksesuarı gelmiyordu. Ondan dolayı sadece şu an size bunu gösterebilirim. Ama bu arada şey vardı, sanırsam şunu göstermeyi unuttum. Böyle bir açayım. Evet, içerisinde oyunlarımı falan da yükledim. Böyle sadece geri kalan oyunlar benim Assassin's Creed The Rebel Collection oyunuyla beraber geliyordu. Onun öyle bir avantajı olmuş oldu. Ben de bunu Nintendo Switch satmadan önce herhalde o oyunu bir oynar bitiririm. Çünkü piyasa fiyatı, yani kutulu fiyatı üç yüz elli lira civarı olması lazım. E-shop fiyatı da yaklaşık iki yüz lira civarı bir şey olması lazım. Gerçekten fiyatı yüksek olan bir oyun. Ondan ben de bu Nintendo Switch satmadan önce bir bu oyunu deneyimlerim artık. Yani neyse, bana kalırsa gerçekten güzel bir tane yatırımdı bu Nintendo Switch'i almam. Bu arada bu satıcı neden bu Nintendo Switch sattı falan diye soracak olursanız benim şöyle bir teorim. Yani sormadım hani neden satıyorsunuz bu kadar uyguna falan diye. Neyse, bu Nintendo Switch satan kişi aynı zamanda PlayStation'a satıyordu. Hatta onu da sanırsam satmıştı bu Nintendo Switch satmadan önce. Hani böyle Ekim Kasım aylarında yeni nesil konsollar çıkacak ya, belki o yeni nesil konsolları alabilmek için elindeki eski nesil konsolları falan satılır. Öyle bir sebebi olabilir. Yani bilmiyorum. Neyse, bu Nintendo Switch hakkında söyleyeceğim şeyler sanırsam bu kadar. Yani daha fazla söyleyebilecek bir şey bilmiyorum ben, bu kadardı. Neyse o zaman arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz like atabilirsiniz ve kanalıma abone değilseniz şurada veya şurada ve dört yıldır YouTube'dayım ve hala şu abone ol butonunun yerini öğrenemedim ama sanırsam şuradaydı.
Ya da şurada. Bilmiyorum. Bir de videonun başında da bunu söylemiştim ama bir kere daha hatırlatırım. Sadece yorumlar kısmına Nintendo Switch videosu çek yazmak yerine Nintendo Switch ile ilgili ne videosu çekebileceğimi de yazarsanız gerçekten sevinirim. Çünkü gerçekten o yorumları okuyup güzel bir tane video fikri varsa çekmeyi düşünüyorum. O şekildeydi o zaman, kendinize iyi bakın. Şurada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Onlar da güzel videolar. Neyse o zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay, ben kaçtım. Güle güle.